Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Muhammed ile e, stres çarklarını
İnan ki çok güzel, salona da olur.
Puanlıyoruz.
puanlıyoruz.
Hadi başlasın.
Şimdi ilk baş şu askerli olandan ben veriyorum. Baş dur. Şöyle. Ben buna
on üzerinden kaç?
on üzerinden altı veriyorum.
İnan ki çok şık, bir de çok kaliteli.
Buna on üzerinden altı geldi.
Ben de buna on üzerinden beş veriyorum ya.
Tamam. Şimdi yeşile geçelim.
Vallahi çok iyi. Bir pencere kaç metre gidiyor? Beş metre mi gidiyor?
Bu güzel. Güzel güzel.
Benim pencereyi gördün.
Ben buna on üzerinden dokuz veriyorum.
Ama onlar sık pile falan yapılıyor ya. Ona göre yani bir pencereliği onlar kendileri ayarlıyor.
Ben de bunun şeyini beğendiğim için ben de buna on üzerinden on veriyorum.
Bu, bu mavi. Biraz rahat değil tutun. Ama ama ben buna on üzerinden yedi veriyorum.
Aynen. Sen oraya hele git. Gittiğin zaman hallederiz. Olmasa senin İBAN'ını atarım.
Kesinlikle on üzerinden sekiz.
Parasını alabilmesi için kadın nakayıp parası yoktur.
Kırmızı.
İBAN atar. Tam babanın, annenin IBAN'ı varsa onların IBAN'ını atarız.
Bu da güzel ama ben buna dört veriyorum.
Sıkıntı olmaz bir pencereliktir.
on üzerinden dört.
Çünkü sadece bir ben mesela güneşlik yaptırtmam, benim güneşliğim yeni çünkü.
Ben buna on üzerinden
Bir tek bundan yaptırtırım inan ki.
dört veriyorum ya ben de.
He.
Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, görüşürüz. Bay bay.